Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Ve arkadaşlar önemli durumum var. Benim arkadaşım, yani sanal arkadaşım olan Baran şeye başladı. Yani YouTube'a başladı. Ee, onun da kanalını zaten açıklamaya veya direkt şeye koymuşumdur. Ona da gidin bence bir abone olun yani. Birlikte videolar falan gelecek. Onun dışında yani. Ve e, şunu oynamıştık. Şunu, onun da videosu falan vardı. Şimdi kupa yolunda işte yine şey yapmaya çalışacağız. Dur deste. Deste böyle. Burada topçu var ama yani şey de olsa olur da ben şu an birazcık topçu oynuyorum bakayım nasıl diye. Ee, burada joker kartımız var. Seviye artışı yaptırdım. Yani onun dışında da pek bir şey yok. O zaman hemen maçımıza geçelim. Bu arada topçu yerine okçu da alabilirim de topçu bazen işe yarıyor ya yani. Pekka falan gelince direkt savunabiliyoruz ama e, büyük bir ihtimal geri okçuya döneceğim. Ee, adamın hamle yapmasını bekliyorum. Elektro ruh bıraktım. Şöyle bir kartopu. İşte böyle yapınca da vuruyor şey çet, ne çetesi şey vuruyor. O yüzden direkt şeye geçeceğim. Bu arada kartopum elimden çıktı. Niye domuzcuk bıraktığımla alakalı hiçbir fikrim yok. Şöyle arkadan bir büyücü bırakacağım. Duruma göre de o, o duruma göre de bir Dart Goblin bıraktığımda zaten her türlü alır bunlar. Elektro ruha odaklan. İyi tamam, aldık aldık net aldık. Ee, belki önünü açabilirim büyücünün, o yüzden kar topuyla bekliyorum. Hmm, ona yapabileceğim korumalar var. Normalde arkadaşlar çete de alabilirdim de deste, yani korumalar daha çok içime sindi diyebilirim aslında. Şuradan bir kraliyet domuzlarını saldım. Hmm, sen şunlarla ilgilen. Şeyin de güzel yanı bu topçunun, yani şeyde direkt şey yapıyor. Dartı direkt öldürüyor. Oh shit. Hop bayağı vurduk. Bir. Bir daha. Yes. Bir kere vur büyücü yeter benim için. Vur bir kere. Ya yok. Vurmasını engelledi. Vurmasını engelledi. Şöyle onlar. Yes, hiç vurmadı. Çok iyi. Kraliyet domuzlarını yapıştırdım. Adam yarasa attı. Yarasa da yani çok da bir şey yapmaz. Onlar oraya vuracak. Evet, vurdu biraz. Büyücü. Adam ağlıyor arkadaşlar. Elektro ruh. Hayır, ana kule aktivasyonu gelmesin. Yes, tam gelmeyecek orada. Ana kule aktivasyonu olmaz orada. Birden ödüm bokuma karıştı.
Ee, sana şuradan bir korumalar. Size bir Tesla. Duruma göre evrimli büyücü geldi. Onun kalkan patlama hasarı bayağı işte. O evrimli büyücünün en iyi şeyi o kalkanının patlama hasarı var ya. O zaten hmm, e, şöyle bir şey yapsak. Sonra şöyle bir şey yapsak. Ama büyücüyü tekrar çevirmeliyiz. Onun için de şöyle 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 yapsak. Şey gelir. Onun için de bir Tesla yapıştırsak. Tesla onu oyalar. Arkasına bir evrimli büyücü yapıştırabiliriz. Ee, onun için şuraya kraliyet domuzları yapıştırdım. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Sanırım verdik kuleyi. Hayır, verdik ya. Kötü verdik kuleyi ya. Abi kuleyi kötü verdik ya. Ee, burada bunlar var, bunlar var. İfadede de gel. Aa, bu çok güzel ifade aslında. Neyse. Devam edelim ama onlar çok hasar vuruyor be prenses. Kule prensesi. Uf, bilmiyorum, inşallah kazanırız yani. Bu arada tekrar dediğim gibi Baran, Baran C R L'ye abone olmayı unutmayın. Ee, sen gel şuna vur. Korumalar. Tam o gittiyse çok da fazla sıkıntı yok. Kartopu. Tam onlar çok vurmaz. Bir vurdu. iki vurdu. Üç vurdu. Dördüncüyü vuramadı. Bu arada yan tarafta bayağı iyi hasar vurmuşuz aslında. Kraliyet domuzları bassam mı hiç emin değilim. Büyücü bassam mı bilmiyorum. Kraliyet domuzları, büyücü, kraliyet domuzları, büyücü, kraliyet domuzlarında kararımı kıldım. Ah. Korumalar. Tamam, aldık o kuleyi. Korumalar, korumalar. İyi vurdu korumalar. Yes, yes, yes. Arkadaşlar bu aralar karşıma çok fazla şey geliyor ya. Kra sadece goblinler veya sadece iskeletlerle oynayan çok adam geliyor. Çok sinir oluyorum o yüzden.
Hmm. Şöyle o büyücünün kalkanı, oha kalkanı kırıldı ama hiç hasar vermedi şeye. Hiç bunu beklemezdim. Daha fazla hasar verir diye beklerdim. Hmm. Uno Wizard. Dıt dıt dıt. Domuzcuk basayım mı? Ha, tamam ya, domuzcuk basılabilir orada. Domuzcuğa bir şey yaptım. O buraya gelirsen de. Şöyle bir kartopu. Hmm. O adamın yıldırımı varmış. Destesi bu arada bayağı ağır ya. Alt, iki tane altı beş falan korumalar yani. Bayağı ağır bir desteğe sahip adam. Ağır deste oynanılmaz ya. Ee, sana şöyle bir şey. Şöyle korumalarla destekle. Onun kalkanı kırılırsa bir tık tabii güzel olabilir. Şimdi bir de kraliyet domuzları yapıştırabilirsek. Yani her türlü aldık zaten. Orada belki iki taca kadar yükselebiliriz. Bilemeyiz. Şu son dakikalarda bir taç alma işini yapamıyorum ya. Bu arada şunun son günü. O dört yıldız. Ya Evrim parçası verdi, verseydi keşke. Şunun son günü ve yani yapmayı planlıyorum. Bu, burada da bayağı şey oldu ya. on dört gün. Ben birden e, prime açıp şuraya şuraya kadar gelmeliyim aslında. Ama yarısını tamamladık en azından. kırk beşini tamamladık. Bir kırk beş daha kaldı diyorum. Ee, sonra hemen maçımıza geçelim. Oradaki sandıkları bu arada yeni arena için biriktiriyorum. Diğer arenada da yani güzel kartlar var tabii ki. Avcıyla e, şey var. Fırın var. Fırıncılar bir de arada. Ama şimdi adam gider anakule aktivasyonu yapar. Hayır. Ya domuzcukluğa başlayayım ya. Adamın belki elinde yoktur alan hasarı vuran kartı vesaire vesaire. Vesaire. Oo, adam çok geç bir top bıraktı ya. Yani baya geç top. Bu acaba buradan ona vurabilir mi ya? Ama yok, dur. Büyücü. Senin içinde korumalar. Bir tane kartopu.
Ya kartopum elimden çıktığı gibi adam alıyor abi. Atıyor şeyini. Tamam, en azından o şu an kraliyet domuzları elimde ve adamın e, şeyi yok. Bas abi bas, direkt bas bas direkt bas. Kraliyet domuzu gücü kardeşim. Domuzcuk gücü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki, üç, dört, beş. Adam bir kere daha vur. Yes. Yes. Budur. Budur man. Korumalar karşı korumalar. Adam cidden direkt yani direkt kullanıyor ya. Adam direkt kullanıyor abi. Yani kartopumu direkt elimden çıkardım. Abi şarjlandı ya. Kartopunu direkt elimden çıkardığım gibi kullanıyor adam. O yüzden kartopumu kolay kolay da çıkarmak istemiyorum. Adam topu yine geç bırakacak sanırım. Yes. <laughs> Topu yok veya. Aa, geç bırakıyor abi. Ee, çok iyi domuzcuk atıyoruz bu adama. Korumalar attı. Onun için arkada iskeletlerle çıktım. Bir de elektro ruh. Hop şöyle. En sondakine vuramayacağız ya. Dart Goblin. Havaya vuran kart için büyücümü yapıştırdım. Yes, tamam. Zamanlamayı iyi yaptım. Tam onun bitişine göre yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Vur biraz daha vur. Yes, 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 yes. Vurunca gelen tatmin ikisi. Hmm. Muda muda muda. Aa. Adam orada prens falan bırakmak yerine direkt şey bıraksaydı belki alabilirdi. Kaç şey kaldı? dört yüz ellideyiz. İki maçımız kaldı son. Son bir maçımız mı kaldı? İki mi lan? Yo yo. İki maçımız kaldı son. İnşallah alabiliriz yani. Sürekli ama Supercell bizi sinir etmeyi bildiği için belki alamayabiliriz ama almak istiyorum. Ee, ah. Bir şey atacak mı adam? Çok fıçı oyuncusu hissi verdi adam bana ama bilmiyorum. Of. Tam Tesla geldi.
Yes. Güzel. Adam altıya beş harcadı. Ben üç, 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 altı, dört harcadım. Tamam, iksir olarak bir iksir kârdayım sanırım. Yo, aynı iksirdeyim. Bu adam da ne biçim deste oynuyor ya? Vur büyücü bir tane. Yes. Bir tane. O adam yani bence çok fazla iksir harcadı oraya. dört iksirini beyan etti resmen. <sighs> Kraliyet domuzcuklar için zaman bekliyorum. Atabilirim. Adamın atacağı şeye bağlı. Bek. Tamam abi. Herkes istediği şeyi opsiyonel bir şekilde yapabilir. Tesla. Yes. Evrimli geldi. Çok garip yürüyor şu büyücü. Bir, bir kere vur. Yes be. Bir kere daha vurdu zannettim birden. Adam Kara Prens'le Prens oynuyor. Yeni fark ettim. Hayır. Direkt bas abi kraliyet domuzlarını falan filan. Hayır. Vurun biraz, vurun vurun abi, vurun ya. Abi vurun ya. Abi vurun vurun. Direkt evrimli büyücüyle atağa çıktım. Yan tarafa da kraliyet domuzları bastım. Hangisine ne atacak acaba? Ee, uzatmalardayız. Şu an çok kritik anlarda olduğumuz için çok konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, Çok iyi savunma yapıyoruz bu arada. Kraliyet domuzları adamın iksiri kalmaz diye düşünüyorum. Arkasına da bir elektro ruh basım adamın. Şu an yaklaşık ol. Oha, adam altı iksiri oraya cidden beyan etti, aldık bu arada. Orada adam bence adamın tahminlerime göre alev topu var da orada e, domuzcuklar alev top atmalıydı. Ve son maç ya, çok garip oldum. Son maç yetmiş dokuzdayız, son maç. İnşallah kazanabiliriz. Video on beş dakika olmuş. Düşündüğümden daha kısa olmuş. Arkadaki askerci diye bağırıyor. O yeni arenada ferah arkadaşlar. Bak bu adam direkt üç bin kupa olmuş ve ben de şey yapıyor. Adam da yeni arenanın kartları olabilir. Adam domuz, domuz binici oynuyor. Tam şey olsun diye iskelet bastım. Hiç vurmasın kuleye. Çünkü bu maç bizim için ne kadar önemli biliyorsunuz. Olabildiğince normal oynamaya çalışacağım. Tamam, bir kere vur büyücü. Hadi bir kere vur lan büyücü. Vur bir kere. Büyücü vur. Yes. Budur. Ee, o çok vurdu. Ha, şu an iksirim yok ama adamın da iksiri yok şu an. Ve ben onun için korumalar kullanabilirim. Güzel. İki kuleyi de iyi vurduk. İki kuleyi de iyi vurduk. Şu an önemli olan şu kuleye oynayacağım yani. Başka bir çaresi yok. Onlar bile vurmasın şu an. Hiç hiçbir şeyin vurmasını istemiyorum şu an geçmek için arenaya. Bir de şu an şarjım bitiyormuş. Ne şey yaparım da şarjım var. Bu, bu şey geleceği için şarjı bayağı doldurdum arkadaşlar açıkçası. Ee, şu an şöyle bir hamle yaptım. İnşallah pişman olacağım bir hamle değildir. Kule takası gibimsi bir şey oldu bu daha çok. Yes, aldık adamın kulesini. Şu an tek yapmam gereken savunma bu arada. Olabildiğince iyi bir savunma yapmaya çalışacağım. Çünkü e, şeyimin hasarı öyle çok yok. Olabildiğince şuradan da ufak ufak hasar vermeye çalışacağım ama kraliyet domuzları olabildiğince kullanmamaya çalışacağım. E, adam şey atar diye şu an Tesla'm elimde. İki kat iksire girdik. İki kat iksir benim en sevmediğim zamanlar. Çünkü bu deste iki kat iksirde birazcık kötüleşebiliyor. Bir kat iksirde daha iyi oluyor açıkçası. Hmm. Dur ya, çok zor.
Büyücü artı korumalar. En sevdiklerimden. Hop, benim Tesla'm var kardeşim. Bu adam kesin benim şeyimin olmadığını düşünüyor. Büyücü. O iki büyücü. Ve adam kuleye şey yaptı. Ben buraya aldım. Net aldım abi. Net aldım. Ve arkadaşlar yeni arena. Ve son dakikalarımız yeni arena. Geliyor yeni arena arkadaşlar. Dur. O yeni arena geldi sesini duymak istiyorum. Hop. Devam diyoruz. Ve hadi lan. Bu arada şeyi de aldık. Yeni arena. Evet arkadaşlar, bu arenaya gelmek için nelerimi feda ettim. Neyse. O bu boş ver, cidden çok zor oldu. Ve yeni arenaya geçtiğimizde ifadeyi de aldık. Bence bu ifade bayağı iyi bir ifade. O zaman videomuzun sonu için buradaki şeylerimizi yavaş yavaş alalım. Belki bir şey çıkar. İki yıldız, hadi bir şey çıksın. bin beş yüz altın. Abi dev, benim bir tane mi dev sandığım var aynen. Direkt dev sandığı bas al. O elit barbarlar açıldı. Şöyle yanıp tutuşuyor abimiz. Sonra yine iki yıldız başka abi goblin ne goblinmiş. Başka bir şu ikisi kaldı. Tamam. Aldık. O sırada yükselmesi gerekenleri yükseltelim. dokuz level goblin. Bu arada seviyelerim benim güzel güzel yükseliyor arkadaşlar. Ee, bu arada sesim birazcık az önce kötü geliyor olabilir ve elit barbarları da şey yaptığımıza göre e, arkadaşlar videonun kapanışına geçelim yavaş yavaş. O zaman her zaman olduğu gibi görüşürüz. Bay bay.